Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz.
Bu anne ne diyor ya?
Bugün de bu güzellikle videomu açmak istedim. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Şöyle yine balkondayım.
Bu ne bilmiyorum ya. Bu ne?
Ama Esma Gül beni yalnız bırakmıyor arkadaşlar. Bana yardımcı olmak istiyormuş teyzeleri. Şu an yanımda bıdır bıdır konuşabilir. <laughs> Kafanızı şişirebilir. Şöyle şunu da göstereyim. Bundan bir adet kaldı. Şöyle 250 bunun fiyatı. Şöyle çok güzel formda.
Bak anne değiştirdim bak.
Tamam.
<laughs>
Şu 350 arkadaşlar. Şöyle Dieffenbachia reflektör var. Elimde şöyle episkiyalarım var.
Şöyle.
Burada satışta olan çiçeklerim var. İçeride düzenleme yaptım.
Bu ne? Bu ne ya?
Bugün onları da paylaşacağım. Şöyle aglonemam var.
Bu ne?
250. Bunlar millilerim 120.
Güzel. Oh, bak bak bak.
Bunlar Tayland kırmızı açıyor. Bunlar 130 arkadaşlar.
Bu ne?
Şöyle episkiyalarım.
O çıkıyor.
Şekilde bakın çok güzeller. Renkleri muhteşem. Şöyle yaprak desenleri, renkleri çok güzel.
Koptu mu?
Şekilde arkadaşlar. Yani hepsinden her çeşitten birer adet var.
Anne, anne. Diş macunu.
Şöyle bunlar 150.
O diş macunu ben fırçalarım.
Tamam aşkım.
<laughs> Fırça olmuyor ya.
Bunlar 150 arkadaşlar. Bu gördüğünüz bu tepsi içindekiler.
Ne?
Hani beğendiğiniz varsa şöyle bunları 150'den satışını yapacağım.
Bak böyle diş macunu istemem. Ama arkadaşlar.
Bu şekilde bakın.
Şunu diyebilir miyim?
Bunlar pembe çilli.
Geçsin.
Burada yine aglonemalarım var. Şu 150 arkadaşlar.
Ama orada nasıl değiştireceğim?
Şu kaçırmayın derim.
Bunu sen
Çok pahalı bir tür bu.
şöyle tarafta düşme.
Şöyle melek kanatları yine bunlar da, bu da çok özel bir tür ve çok pahalı bir tür bu arkadaşlar.
Düşme, niye düşüyorsun? Ha şöyle olurdu.
Yani piyasada her yerde de satışı yok.
Ha? Şöyle olabilirsin.
Çok güzel.
Olur mu?
Kaçırmayın derim. Bunlar 150 fiyatları.
Dökülme, dökülme.
Şu şekilde.
Ha şöyle olur. Anne şöyle doğru bak.
Şöyle hani çok nazlı bir tür değil bu arkadaşlar.
Bak anne şöyle doğru bak. Bak anne şunu
Tamam anne, bakacağım.
değiştirdim.
Şöyle yine çiçek ayırımı yaptım arkadaşlar.
Ama annem özür dilerim. Aa annemin çiçekleri mi var?
İsteyen arkadaşların çiçeklerini ayırdım. Onları da paylaşacağım inşallah. Hani karışmasın dedim.
Anne buraya niye koydu? Orada bak.
Satışta olanlarla ayırdıklarım.
Aa da bizim bahçemiz oldu anne.
Tamam anneciğim lütfen.
Tamam. Dur.
Şundan da
Şöyle şuradan <laughs> başlayayım.
Dur anne.
Bunları ayırdım Kezban ablacığıma.
Bana bir şekil.
Kendisi de görsün. Hani eksik bir şeyiniz varsa arkadaşlar ekleme yaparım.
Anne döndürme.
Hani aklımda olanları, WhatsApp'ta yazıştıklarımızı, hani resim attıklarınızı ayırdım. Tamam anneciğim. Şöyle bunları ayırdım istemişti. Bu şekilde şöyle not ettim.
Anne bu ne? Şu ne?
İnşallah Esma Gül karıştırmaz. O da oradan yaprak çıkıyor. Şöyle son 3 adet kaldı arkadaşlar.
O göbek mi?
Pataya elimde.
Anne o göbek mi?
Evet, göbeği.
<laughs>
<laughs> Şöyle.
Bebek.
Bebek, evet. Şöyle. Bunlar son kalan 3 adet arkadaşlar.
Sarımsak sevmem.
Pataya aglonema.
Herkes seviyor sarımsakları.
Bunlar da 350.
Anne, ama ben sarımsak ya.
Şu da Kezban ablacığımın. Bunu da istemişti.
Küçük sarımsak yemem.
Yeni gelenleri de bakacak. Ona göre gönderim yapacağım. Şu Kadriye ablacığımın şu şekilde buraya koydum.
Annem şöyle nasıl giyiyor?
Rizomları da var tabii ki.
Pantolon gibi giyiyor.
Hani eklemek istedikleriniz olursa ekleme yapacağım.
Bana pantolon giyecekti.
Şu Fatma ablacığımın kırmızı Tayland millisi.
Ben onu kendi yapabilirim ben yani.
Şunlar Mehri'nin, Mehri arkadaşımın.
Bu ne düştü ya?
Burada arkadaşlar satışta olanlar var.
Ben şöyle
Ebruli ve her dalından farklı renk açan bir tür.
Ha şöyle. Hadi şöyle.
Şöyle şu anda çiçekleri artık geçti. Şunlar 100 TL. Şunlar 50 beyaz paskalyalar. Burada Nursel ablacığımın tabi eksik. <laughs> Daha tamamlayacağım inşallah.
Tamam, değiştirdim.
Toprağı var. Kök güçlendirici istemişti.
Şimdi ne değiştireyim ya?
Sardunyası var. Şu an aklımda olanlar onlar. Şu satışta 100 TL.
Annem söylüyor.
Beyaz açıyor. Beyaz milli.
Bu ne?
Şunlar 200'lük aglonema arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Uyanmıyor be.
Bunları 120 demiştim.
Hı?
Bunlar 130 arkadaşlar.
Tamam, sesli olacağım anne. Tamam, sesli olacağım.
WhatsApp'tan tamam. WhatsApp'tan yazan arkadaşlar var. Fiyat da istiyor.
Niye böyle o?
Yani sürekli fiyat veriyorum aslında buradan.
Niye böyle?
Fiyatlarını böyle beğendiğiniz bir tür varsa bir ekran resmi alın bana atın arkadaşlar.
Şu. Ama böyle olmazdı.
Veya ben size WhatsApp'tan atayım.
Niye olmuyor anlamadım.
Beğendiğiniz varsa ona göre siparişleri oluşturalım. Şöyle dediğim gibi bunlar 150. Şöyle 350. Şu 250. Bu da 250. Bunun fiyatı. Bunlar 150. Sürekli fiyat <laughs> veriyorum. Şu aglonema,
Ne burada sarımsak var.
şu milli Berrin ablacığımın, şu Ayşe ablacığımın, şu Hatice ablamın, şöyle aglonema.
Annem buraya niye koymuş sarımsağını? Ya buraya niye girmiyor? Babam tamir etti oraya. Almıştır. Ama o bizim olacaktı.
Dün paylaşmıştım, onu istedi.
Allah Unuttuk.
Burada şunlar, şurada Nefise ablacığımın arkadaşlar.
Tutuyorduk bir de elimize yapıyordu. Ama ben sarımsak sevmem.
Şöyle iki tane millisi var orada arkada.
Ben sarımsak sevmiyorum anne. Sarımsak.
Burada dekoratif yapraklı sardunyalarım var arkadaşlar. Biraz kel kaldılar tabii ki. İçeride hani dediğim gibi cama da mesafe, şöyle bir mesafe olduğu için aldığınız zaman saksıya geçirmeniz gerekiyor.
Tamam şöyle durdu.
Güzel gelişip büyümesi için arkadaşlar.
Değiştirdim. Ama bunu değiştirmem gerek.
Hepsi köklü.
O çekin.
Bunlar 100.
Dur.
Şu beyaz paskalya 50.
Çekilin be çekilin. Allah.
Şu 120.
Ne yapıyorsun?
Daha toprak alamadım tabii ki.
Oynuyor. Oynuyorsun. Oynuyorsun benimle.
Şunlar 100.
Oynama ya.
Sihirbaz sardunya çiçek açacak inşallah arkadaşlar.
Çekil önümden.
Bu pembe.
Çekil be.
Şunlar turuncu renkte açıyor.
Bak. Evet şimdi.
Çok güzel onların çiçekleri de.
Ya annem yoksa bana kızar mı ya?
Şunlar 120.
Yok şunu değiştireyim.
Şöyle bakın.
Allah geçtim. Ha geçtim.
Bu şekilde arkadaşlar.
O ne yaptın?
Şöyle göstereyim.
Anne şuraya koymuyor.
Şöyle menekşelerim. Bunlar 120 özel tür.
Menekşeler değiştireyim mi?
Şöyle çok güzel.
Yok değiştirmem anne. Annem yoksa kızar beni.
Kocamanlar arkadaşlar.
Oh bu ne?
Büyük boyuttalar.
Ha çok olmuş.
Böyle buradaki satışta olan türlerim.
Allah. Ben kesin.
Şu biraz yaprakları kırıldı, düşmüştü.
Nerede? Nerede kesin?
Şunu arkadaşlar 80 TL'den satışını yapacağım.
Nerede? Nerede kesin?
Bu da özel tür. Yani burada gördüklerinizin hepsi özel tür menekşeler.
Yok. Kesin orada.
Bu şekilde. Bunlar 120.
Allah.
Şu minyatür.
Nerede? Niye çıktı?
Şunla şu aynı zaten.
Allah'ım. Ama konu
Bu şekilde.
o göbek onu kesmem diye kesiyordu.
Şurada arkadaşlar şunları <laughs> marketten aldım. Paket yapmak için çok lazım oluyor. Şurada sardunyam var.
Ama oradan içine kesin koyuyordu.
Şunlar difenbahya, ortası şöyle beyaz.
Kıvırcık, kıvırcık, kıvırcık.
Şu 250.
O ne ya?
Şunlar 100 TL arkadaşlar. Şu şekilde bu boyutta.
Ama çıkmıyor.
Bunlar da minyatür millilerim.
Onu ben nasıl değiştireceğim?
150, 130 o şekilde değişiyor.
Ve değiştiremiyorum ben.
Şunlar turuncu açan.
Dur bunu. Bunu nereden değiştireceğim?
Bunlar da köklendi.
Bu. Ne yapıyorsun anne?
Şöyle.
Ne yapıyor?
Bunlar 50 TL arkadaşlar. Hani kendiniz büyütebilirsiniz.
Ay. Ha, annem bunu değiştiriyor. Allah.
Şöyle bunlar da benim kendi çiçeklerim.
Allah böcek. Anne böcek var. Anne böcek.
Tamam aşkım, olabilir böcek. Doğal.
Anne burada bak.
Tamam anneciğim. Bunlar da benim şu atlas.
Burada.
Şunlar da paskalya.
Elime soktu.
Renk renk. Hı?
Elime soktu.
Bir şey yok aşkım.
Şaka yaptım.
Anladım zaten şaka yaptığını. Şöyle şu var arkadaşlar.
<laughs> Çünkü annemi çok seviyor.
Bu da çok güzel rengi. Şöyle.
O ne, oyuncak mı?
Şunu da şuraya koyayım. Bu da satışta 40 TL fiyatı.
Yok, çiçekli ilaçları var. Az.
Şurada da sardunyalarım var.
Şimdi
Dediğim gibi biraz kel kaldı ve alt yapraklarını alıyorum.
bir kapı. Burnumu koyayım ben.
Gücünü gövdesine verip kök yapsın diye.
Hemen. Biz arabamızı koyuyoruz. Arabamıza kullanmak istiyorum.
Ay, durmadı.
Ama burada benim küpelim var. Çok güzel.
Şöyle arkadaşlar, bu da çiçek açacak inşallah. Bu da ebroli.
Benim küpelim var.
Şöyle dikenler tacı.
Küçük var.
Bu 70 TL bunun fiyatı.
Benim küpelim.
Şöyle burada benim kendi çiçeklerim.
Ama şuradan alabilirsin.
Bugün kuş girdi <laughs> arkadaşlar balkonuma. Ay, çiçeklerimin üstünü bakın, şunu ezdi. Çok kötü oldu sardunyam.
Bakayım anne.
Şöyle ben de tuttum, dışarı attım kuşu.
Bakayım. Kim ezdi? Kim ezdi?
<laughs> Kuş girdi balkonumuza.
Kuş. Ah seni kuş, ah.
Ah seni kuş. Çok yaramaz bu kuşlar değil mi aşkım?
Evet, ben yaramaz değilim.
Evet, sen yaramaz değilsin. Sen çok akıllı bir kızsın.
Evet, kuşlar akıllı değil.
Evet, sen beni hiç üzmüyorsun.
Hı-hı.
Biraz fazla konuşuyorsun.
Evet.
Evet.
Ben fazla konuşmayacağım.
Tamam. <laughs> Şurada arkadaşlar Efe püskülleri var.
Şöyle yapalım. O nereye koyacaktım?
Bunlar da çok güzel. Google'dan bakın, Efe püskülü diye yazın görsellerine.
Şu ezmiş.
Hani çiçekli resimlerini görün arkadaşlar. Çok güzel tür bunlar da. Şöyle hani uygun fiyatı da var. 100'e var, 150'ye. Şöyle 200'e çok büyük boyutta.
Ezdim çiçeğini.
Almak isteyen arkadaşlar olursa bakabilir. Çiçekli haline.
Ezdim.
Şöyle bunlar da benim kızlarım.
Çiçeğini ezdim anne.
Hı?
Çiçeğini.
Evet. Şu var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunu da saksıya geçirdim. Bu şekilde, bu da 100 TL fiyatı.
Amacım püskülü koyacağım.
Bu da kar yağdı çiçeği arkadaşlar.
Püskülü.
Bu şekilde.
Göbek.
Bu kızım da inşallah çiçek açacak teyzeleri.
Bakayım anne.
Bakın orkidem.
Anne bakayım.
Daha açmadı, açmadı. Sen benden meraklısın ha çiçeklere.
Hayır.
Hı?
Hayır, ekli değilim.
Ekli değil misin? Meraklı değil misin?
Hı-hı.
Sevmiyor musun çiçekleri?
Seviyorum.
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Bak şöyle yapayım ben. Ya şunu orada yapalım bunu. Uçan bakayım.
Hı hı. Şimdi salona geçiş yapacağım. Şimdi salondayım arkadaşlar. Bugün bir temizlik yaptım. Masa temizliği, tül, perde, camlarımı sildim, tüllerimi yıkadım.
Sonuna! Ya şurada orada duranla.
Masa bomboştu. Video çekmeden önce şöyle bir arkadaşların çiçeklerini ayarladım.
Anne dur, gözüne gelmesin. Yaklaşma. Anne yaklaşma, gözüne gelmesin.
Tamam geç anneciğim. Bugün arkadaşlar şöyle raflarımı temizledim. Çiçeklerimi suladım. Solucan gübresi verdim. Şöyle yapraklarını temizledim arkadaşlar. Bunların yönlerini çevirdim.
Uçmadı ya.
Hani çok eğilmişler. Kambur <laughs> kalacaklar kızlarım.
Uçtu.
Çok hani güneşe, ışığa doğru yön verdikleri için bütün çiçekler. O yüzden böyle çevirdim.
Uçtu.
Tekrar bu tarafa doğru yön verecekler inşallah.
Nasıl uçuyorsun? Çiçek.
Şöyle bakın.
<gasps> Uçtu.
O satışını yaptım.
Anne uçtu.
Tamam anne. Melek kanadı bundan arkadaşlar.
Bakayım anne. Bakayım.
Şu.
Hangisi?
Şu.
Melek kanadı.
Evet.
Ben bunu anlıyorum ismini.
Evet anneciğim. Şöyle arkadaşlar. Bunları da güzel hepsini tek tek yapraklarını güzel su fıs fıs yaptım. Dediğim gibi hepsini sulamasını solucan gübresi katarak verdim.
Anne, bunun adı ne olsun anne? Anne bunun adı ne olsun? Ponkut.
Ne olsun?
Bunun adı Ponkut.
Tamam.
<laughs> Ben onun adı biliyorum.
Burada da Feryal ablacığımı ayırdım.
Ama başka yok.
Şunu yönünü çevirdim ki hani ışığa doğru yön versin diye.
Uçmadı ya. Niye uçmuyorsun?
Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel. Şöyle birkin, episkiyası, sarı açan, şöyle kalp kalbe.
O uçmadı. Uçtu.
Şöyle yoncadan çok istiyordu. Yani ayırınca öldüler.
Uçtu ben.
Baktım buna çok güzel kök yapmış.
Sihirli inandım.
Şöyle bir tane ucunda dalı var.
Yeah.
Bakalım. Onu ekledim. Şöyle melek kanadı, şöyle monstera ekledim arkadaşlar. Bunları istemişti.
Nerede Monstera anne?
Yeni gelecek olanları bekleyecek.
Nerede Monstera?
Şu.
Monstera.
Hı. Şu da Ahu ablacığımın, şöyle bakın yine notlarını koydum.
Yolu. Yolu. İyi misin?
Esma Gül. Onları karıştırmasayı.
Anne orada bebek var. Anne.
Evet, onda da bebek var. Şöyle bunlar da Ahu ablacığımın istedikleri. Böyle ayırdım.
Ama o.
Şu şekilde bakın şunları.
Orada. Uç. Dur.
Burada da Semra ablacığımın istedikleri var.
Onları ben vurayım.
Yine agloneması var. Pataya şöyle monsterası var.
Dur ama.
Şöyle melek kanadı var. Bunları bu şekilde buraya şöyle burada konumlandırdım arkadaşlar.
Uçtu.
Yeni gelecek olanları da hafta içi inşallah yeni gelecek olan çiçeklerim var.
Şöyle yapalım. Anne şöyle
Bu hafta kargo yapmadılar yoğunluktan dolayı. Ben de çok bekledim maalesef. Bekleyen arkadaşlar da var. İnşallah hafta içi. Dur anneciğim. Onlar da geldikten sonra arkadaşlar siparişlerinizi inşallah Perşembe günü kargolarınızı yaparım.
Şey, onun ismisi nerede? İsmisi?
Çünkü 2 günde elime ulaşıyor. Yurt içi kargoyla bazıları <laughs> göndermiyor. O yüzden 2 günde geliyor bana.
Onun ismisi yok.
Şurada da arkadaşlar yine kendi çiçeklerimi şöyle bakın.
İsmisi. Nerede bu aynısı? Aynısı onun yok.
Şöyle melek kanadı, bunu da yön değiştirdim.
Hı, aynısı.
Şunlar benim kendi çiçeklerim. Satışta değil.
Tamam, şurada dursun bu. Olur.
Şöyle.
Anne. Ay.
Tamam. Şöyle bakın.
Topum gelecekken benim topum geldi yoksa?
Birkinler.
Anne. Yoksa benim topum geldi? Hı?
Tamam, geliyorum. Tamam.
Tamam.
Hı.
<laughs>
Bunlar da arkadaşlar benim kendi çiçeklerim. Şöyle siyah samiyam.
Annem çirkin değil artık. Çok güzel. Ben de çok güzelim.
Evet.
Ben annemi çok seviyorum.
Hı hı, ben de seni çok seviyorum. Bir tane.
Ben de.
Canım kızım benim.
Sen bunu seviyor musun çiçeğini?
Evet, bütün çiçekleri seviyorum.
Evet, alabilirsin çiçekleri anne.
Şöyle arkadaşlar.
Alabilirsin.
Bunu da burada konumlandırdım. Şöyle bazılarının yerlerini değiştirdim. Şöyle burada da arkadaşlar rizomlarım var.
Şimdi gider.
Şöyle rizom adet fiyatı arkadaşlar. Şöyle adet fiyatı 50 TL. Hani çok çeşit kalmadı elimde. Daha çoğunlukla Belinda.
O ne biçim?
Bu da sarı açıyor.
Görünmüyor.
Şöyle alıp kendiniz hani
Aa, o sen bulamıyorum.
şöyle yetiştirebilirsiniz rizomlardan. Elvira var. Belinda var. Victor var. Hani çok bir çeşit kalmadı. Şunlar boş zaten. Herhalde 2 veya 3 çeşit var arkadaşlar.
Bu vade.
Bu şekilde bunlardan.
Ama nasıl yaptın?
Çoğunlukla Belinda bu sarı açıyor.
Ha, yapmışlar.
Şu satışta çok büyük, şöyle dolu dolu arkadaşlar.
Şimdi
Şöyle 200 TL bunun fiyatı. Böyle bu şekilde bunları güzelce temizledim çiçeklerimi.
Karnımda yoksa diken mi var karnımda? Karnımda yoksa diken mi var?
Onlara biraz vakit ayırdım.
Anne, karnımda diken var.
Şu kızım da buraya koydum arkadaşlar.
Aa, kız.
Şöyle. Evet. <laughs>
Hii, ben de kızım.
Evet annem.
Ben çocuğum ama ben de ablayım.
Evet, sen ablasın. Çiçeklerin ablasısın, tamam mı?
Evet, ben çiçeklerin ablayım.
Evet anneciğim.
Ben onları çok seviyorum.
Şimdi teyzeler seni izlerken çok gülmüştür, biliyor musun?
Hı hı. Ben sesli olmak istemiyorum anne.
Evet, tamam olma, yapacak bir şey yok. Yani sessiz ol desem de sen yine de konuşuyorsun.
Evet, konuşmam gerek çünkü.
Evet.
Annemi bularsan bul, tamam mı? Bul hadi.
Tamam. <laughs> Artık büyüyünce Esma Gül kendini izlersin, sen de kendine gülersin videolardan.
<laughs>
Teyzeler gibi, değil mi?
Hı hı.
Evet. Ben ne yapmışım dersin yani. Böyle bugünlük videom arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle ayırdıklarım, unuttuğum vardır. Dönüş yaparsınız, ekleme yaparım. İsteyen arkadaşlar da varsa zaten paylaştım elimdeki türleri.
Sen çok küçüksün çiçek. Annem
Telefon numaramı yorumların başına yazıyorum arkadaşlar.
Onun adı ne olsun anne? Onun adı ne olsun? Ponpik.
Tamam.
Ona da bir şey olsun ha.
Bana dönüş yapabilirsiniz.
Onun adı bir şey olsun anne.
Bugünlük kadar. Hayırlı akşamlar.
Anne adı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.